Bilgi Ağı kanalından yepyeni bir videoyla herkese merhabalar. Bugün sizlere Sweatcoin uygulamasını anlatacağım. Adım atarak 1000 dolar kazanabileceğiniz bir uygulama ve dünya çapında kullanılan, oldukça kazandıran ve sevilen bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. Videoya geçmeden önce kanalımda birçok para kazandırma videosu, yardım başvuruları gibi içerikler üretilmeye devam edecek. Bundan dolayı kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız anında bunlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle Sweatcoin nedir? Size bunu anlatmak istiyorum. Sweatcoin online spor uygulaması olan, attığınız adım sayısını kaydederek her 1000 adımda Sweatcoin olarak ödeme yapan bir uygulama. Ama elde ettiğiniz Sweatcoin'ler sadece uygulama içi ürün, tecrübe ve hizmet alımı için kullanabiliyorsunuz şu anlık. Bunları biriktirdiğinizde arkadaşlar kripto parasında yine borsalar açıldığı zaman buradan bozdurabiliyorsunuz. Veya bu elinizde bulunan Sweatcoin'leri internette satabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, bu yorumun altına şöyle yorumlar olabilir. İşte ben Sweatcoin satın almak istiyorum. Bana satabilirsiniz. İşte 1000 Sweatcoin'e 500 TL veriyorum. İşte 500 Sweatcoin'e 250 TL veriyorum gibi gibi çeşitli şeyler mevcut. Tekliflerin günlük olarak değiştiği bu piyasada arkadaşlar sağlık uygulamalarından son teknoloji ürünlere kadar da Sweatcoin'le anlaşmış firmalardan alışveriş yapabiliyorsunuz. Ama benim burada amacım sizin 1000 dolar kazanmanız. Sonuçta para odaklı olarak düşünüyoruz bu uygulamayı. Para kazanma videosu tarzında üretiyoruz. Bunları da anlatmak istedim. Uygulamayı kurmak için arkadaşlar size yorumlar kısmına da linki bırakacağım veya açıklama kısmına bıraktığımız link üzerinden uygulamayı indirmeniz ve kurulum yapmanız gerekiyor. Daha sonrasında adınızı ve soyadınızı doğru bir şekilde yazmanız gerekiyor. Zira hata yaparsanız ödeme alamıyorsunuz. Uygulama tercihleriniz dahilinde konum servislerine erişim izni verdikten sonra telefon numaranızı da doğrulamanızı istiyor. Şöyle bir durum daha var. Apple'da veya Android'de kaydolurken arkadaşlar uygulamaya bazen numaranızı kabul etmeyebiliyor. Bundan dolayı da arkadaşlar Apple kimliğinizle kaydolursanız direkt hızlı bir şekilde kaydoluyorsunuz ya da Google hesabınızla da Android kullanıcısıysanız kaydolabiliyorsunuz. Bu şekilde e-posta adresinizle girdikten sonra kazanmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi nasıl çalışıyor anlatacak olursak tabi burada hepsini anlatacağım size. Burada 4 adet bölümümüz var. Bakın burası ev şu an. Burada shop, market yani burada cüzdanımız ve burada kendi kişisel buradaki programımız vesaire mevcut. Hepsini tek tek size anlatacağım. Uygulamanın İngilizce olması gözünüzü korkutmasın. Gerçekten çok basit bir kullanımı var. Sürecin nasıl işlediğini anlatmak istiyorum sizlere.
Hem iOS hem de Android'de çalışan bir uygulama. Burada telefon ve akıllı saatlere yüklenebiliyor. Uygulamanın mağazalarından alınıp uygulamayı yükledikten sonra isminizi, telefonunuzu, mail adresinizi yazmanız ve GPS'inizi açmanızı istiyor. Zaten bunları ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde uygulama gerekli adımları gerçekleştirdiğiniz zaman, yani adım attığınızda arkadaşlar, buradaki sizin adımlarınızı sayıyor. Şu an 1000 adım için 0.95 sweatcoin ödüyor. Ama kazandığınız Sweatcoin'lerden %5 komisyon alıyor. Yani günlük 10.000 adım sweatcoin limiti bulunmakta arkadaşlar. Yani siz 10.000 adım attınız günlük. Bunun üzerine çıktığınızda daha fazla size sweatcoin vermiyor. Buradan alabileceğiniz maksimum adım günlük 9.5 sweatcoin oluyor. Tabi burada aşağılara geldiğimiz zaman bunu arttırabiliyoruz. Bakın Daily Rewards kısmından buradan bonusları alabiliyorsunuz. 3 reklam izleyerek bonus alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada 3 reklamdan 1000 Sweatcoin'e kadar kazanma şansı yakalayabiliyorsunuz. Sweatcoin yüklenebilir mi arkadaşlar? Toplamak gözüktüğü kadar kolay olmasa da yine de adım atarsanız vesaire bir şeyler yaparsanız kazanıyorsunuz bir şekilde. Böyle kazanacak oluyorsunuz yani motivasyon vesaire vesaire. Şimdi size gelin hep beraber detayları anlatayım. Öncelikle uygulamanın ana sayfasına geldik. Bakın burada kaç adım attığım yazıyor. Steps Today. Balance kısmında kaç adet Sweatcoin'im olduğunu bana gösteriyor. Cüzdan kısmı yani burası arkadaşlar. Elimde bulunan. Burada Insights kısmı var. Burada da Steps History, yani burada sizin adım attığınızın geçmişini gösteriyor. Dün 12.000 adım atmışım. Ondan önceki gün 14.000 vesaire. Bugün 3500. Bunların hepsini gösteriyor. Günlük 10.000 adım limiti vardı. Yani 10.000'in üstüne çıktığınızda artık Sweatcoin gelmiyor gün içerisinde bir gün boyunca. Sadece hediye kazanırsanız veya arkadaş davet ettiğiniz zaman 5 Sweatcoin geliyor. Hediyelerden de 3 reklamdan ne kadar şansınıza denk düşerse geliyor arkadaşlar. Bakın burada Daily 2x Boost var. 20 dakika boyunca adımlarınızı 2x ile çarpıyor arkadaşlar. Bu şekilde adım attığınızda da burada hepsini gösteriyor. 2 ile çarpıyor adımlarınızı. Bunu açabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar arkadaşınızı Get 5 Now diyor. Davet ettiğinizde buradan da 5 Sweatcoin kazanıyorsunuz. Burada Daily Rewards kısmı var. Şu an ev kısmındayım hala. Buradan arkadaşlar 3 tane reklam çıkıyor karşınıza. Bu 3 reklamı izlediğinizde 30 saniyelik reklamlardan toplamda 30, 60, yine 90 saniyeye yakın bir şey izliyorsunuz arkadaşlar. Nereden baksanız 1,5 dakika. Reklamı izlediğinizde buradan bonus kazanıyorsunuz. Yani 9,5 günlük Sweatcoin alsanız buradan da günlük 2,5 3 gelse 12-13 Sweatcoin kazanıyorsunuz günde en az.
Burada bu Sweatcoin'in bu yaz diyor Launching kripto borsasına açılacağımızı belirtmişiz diye burada söylüyor. Yani bu uygulama bu yaz kripto borsasına açılacak ve burada Sweatcoin'ler listelenecek. Binance borsasına da açılabilir. KuCoin borsasında da olabilir. Buradan bu uygulamadan sizin kendi borsanıza bu Sweatcoin'lerinizi çekebileceksiniz. Oradan da dolar olarak tabii ki gelecek bu size. O dolarları Türk lirasına da çevirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bir Sweatcoin 1 dolar da olabilir arkadaşlar. Şu an dolar 17 TL oldu. Gitgide de artıyor. Yani bunları indirip hiçbir şekilde zarara uğramadan kullanmakta fayda var. Taş atıp da kolunuz ağrımıyor sonuçta. Kazandıran bir uygulama öncelikle. Bunu da belirteyim. Burada da çeşitli detaylar mevcut. Sweatcoin Premium nedir? Bunu da anlatmak istiyorum. Sweatcoin bu yaz borsaya açılacağı için insanlar daha fazla Sweatcoin kazanmak için uğraşıyor. Bundan dolayı Premium üyeliğini satın alıyorlar ve günde 2x'e kadar, yani 10.000 adım değil de 20.000 adım sayıyor. 9.5 mesela Sweatcoin geldi size. Bunu 2 ile çarpıyor. Günde 20 Sweatcoin'e yakın, 25 Sweatcoin'e yakın şey elde edebiliyorsunuz. Bundan dolayı Premium da bu arkadaşlar. Ücretli tabii ki. Bunu çok önermiyorum. Bu şekilde. Hemen shop kısmına gelelim. Burada arkadaşlar çeşitli dijital ürünler, hizmetler satın alabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Mesela burada Apple Gift Card diyor, 50 dolar karşılığında 50 dolarlık Apple Gift Card veriyor bize. Bakın baktığımız zaman kilidi vesaire de mevcut. Buradan ne istediğini hepsini açıklıyor arkadaşlar. Bunları buradan dilerseniz satın alabilirsiniz. Şu an 40 Sweatcoin demiş mesela şu gördüğünüz ürünü. Ama hangi ülkede geçerli bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Londra'da geçerli mesela bu ürün. Bizim ülkemizde olmayabilir ama para konusunda herhangi bir sıkıntı yok. Burada çeşitli donut, kripto gibi gibi şeylerden bahsetmiş. Cüzdan kısmına geldiğimizde arkadaşlar burada kaç Sweatcoin'imizin olduğunu, bu yaz yine borsaya açılacağını ve benim bugün kazandığım Sweatcoin'i gösteriyor arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Bu insan kısmına geldiğimizde bakın arkadaşlarınızı davet ettiğinizde sizde böyle bir program açılıyor ve bu programdan arkadaşlar çeşitli kazançlar elde edebilirsiniz. Bakın şöyle baktığımızda 56 kişi daha gelirse 25 Sweatcoin, 25 dolara yakın para kazanacağımı söylüyor. Tabi bunun çekiminde nasıl yapılır? Size bunu göstereceğim arkadaşlar. Bunlar dolduğu zaman hepsinin çekiminin yapıldığını sizlere göstereceğim. Bu şekilde bakın 316 kişiye burada 100 dolar, 633 kişiye yine arkadaşlar baktığımızda 200 dolar.
1000 dolar da kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. 500 dolar kazanabiliyorsunuz. Aynı zamanda 3299 kişi de 1000 dolar vesaire. Tabi adım atıp bunu kazanamaz mıyız diye düşünmeyin. Bakın buraya geldiğimizde arkadaşlar 20.000 Sweatcoin'e ulaştığınızda da PayPal ya da TransferWise'dan size 1000 dolar ödeme yapılacaklarını söylüyorlar. Eğer dilerseniz tabii ki. Bunu bozdurmayıp borsada listelendiğinde de ben 20.000 Sweatcoin'im olsun istiyorum da diyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Bunun değeri artabilir. Belki bir Sweatcoin olur size 5 dolar. Bilemeyiz yani arkadaşlar. Bu uygulama zaten gitgide kullanılıyor. Londra merkezli bir uygulama. Geliştiricileri Londra merkezli. Bu yüzden oldukça rağbet görecek ve bunun değeri artacağını düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil, zaten çıkmadı kripto parası da. Yakın zamanda çıkacak. Burada da çeşitli detaylar mevcut. Bu şekilde arkadaşlar uygulamanın genel kullanışını sizlere anlattım. Merak ettiğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Temel mantığı uygulamaya gün içerisinde 3-5 kez girip kontrol etmek. Yani burada adımlarınızı dönüştürüyor mu dönüştürmüyor mu? Herhangi bir düğmeye basmanıza gerek kalmadan kendi zaten otomatik olarak dönüştürüyor. Sadece şuradan 3 adet reklam izlemeniz lazım. Nasıl para kazanabilirsiniz buradan? Yürüyüş yaparak, reklam izleyerek, arkadaşlarınızı davet ederek. Burada Sweatcoin'leriniz birikmiş olabilir. Mesela benim şu an 400'e yakın Sweatcoin'im var. Ben burada yorumlar kısmına gelirim. Elimde derim 400 adet Sweatcoin var. Bunu satmak istiyorum. Almak isteyen varsa bana ulaşabilir deyip buradan Sweatcoin'leri gönderme kısmını da zaten gösteririm. Bununla ilgili de bir video gelir. IBAN'ınıza mesela 500 Sweatcoin'e 250 TL verip yolladıklarında bunları da hediye edebilirsiniz ya da biriktirebilirsiniz. Bence satmayın, elinizde kalsın, biriksin. 2-3 ay sonra bu değerlendiği zaman arkadaşlar, uygulamaya düştüğü zaman buradan güzel paralar kazanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.